Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Hocam nasılsın?
İyiyim Recep, sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Mondros beni yıktı.
Ya değil mi? Hakikaten artık Osmanlı gerçekten tam böyle şafağı söktü artık. Bugün artık Mondros sonrasında Atatürk'ün deyimiyle manzarayı umumiyeye bakacağız bir daha.
Bakalım hocam.
Hatırlıyorsun geçen sene neyle bakmıştık manzara umumiye.
Evet hocam. Nutuk'tan.
Ya Recep'ciğim biz bu tabiri Türkiye'ye yayar mıyız seninle?
Bence olur. Bundan sonra ben günlük hayatta da kullanacağım.
Şöyle bir manzara umumiye bakalım tekrar. Mondros'tan sonra tablo şu. İstanbul'daki hükümet teslim. Halk aşırı tepkili.
Hocam evet, yani halk mesela düşünsene.
Şimdi bak halk devreye giriyor Recep. Ne oluyor biliyor musun? İşgaller başlayınca artık Anadolu'nun her tarafında, özellikle İzmir'in işgaliyle beraber Anadolu insanının kafası hani tabiri caizse dank ediyor derler ya.
Evet.
Dank ediyor yani. Hani Mondros'ta uyanmıyoruz. Musul'un işgaliyle de uyanmıyoruz biliyor musun? Önemsemiyor. Diyorlar ki yani oraya işgal eder, eder petrol bitince gider diye bakıyor belki halk yani.
Petrol de bitmiyor zaten.
Ha. Ama İzmir'in Yunanlara verilmesi ve oranın artık ilhak gibi durması, yani artık oranın Yunanistan toprağı olacağı endişesi dank diye böyle kafalara vuruyor. Memleketin her tarafında mitingler var. Özellikle İstanbul'da Recep. Mesela İstanbul'da bir Sultanahmet mitingi var. Yani gerçekten abi zaman makinesine biniyoruz ya.
Evet.
Keşke o, o ana gitsek, o heyecanı böyle yakından böyle teneffüs edebilsek. Hakikaten yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Sultanahmet mitingi dillere destandır. Ve orada bir kadın var kürsüde.
Kim hocam?
Halide Edip adı var.
Adı var.
Var ya, onun YouTube'dan mitingde konuşmasını izle. Diyor ki Halide Edip Adıvar. Fatihlerin, Kanunilerin, Yavuzların memleketi işgal altında olamaz diye feryat ediyor. Herkes bağımsızlık aşkıyla adeta coşuyor yani.
Birbirimize ellerimizi uzatalım. Tek bir hedefe, yalnız Türk istiklal ve hürriyeti gayesine doğru yürüyelim.
Yani bak bu konuyu işleyen birkaç dizi haricinde bir şey yok. Yakın zamanda çevrilmiş o dönemi aydınlatan en güzel dizi bence Vatanım Sensin.
Vatanım sensin.
Gerçekten hani merak edenler de o bölümlere bakabilirler. Ya Halide Edip Adıvar'a da buradan bir selam gönderelim ve teşekkür gönderelim. Halkın maneviyatını yükseltmiş ve halkı bağımsızlığa inandıran en önemli insan. Ve bunu bak o çağlarda bir kadının yapması efsane ya.
Bir kadın. Evet. Evet o güzel.
Bak o çok önemli. Böyle Türk kadınını böyle pasif görmesinler.
Hiç değil.
Öyle bir şey yok. Şimdi halk gördüğün gibi tepkili. Halk ne yapıyor biliyor musun? Cemiyetler kuruyor. Milli cemiyetler diyoruz biz ona. Ya da yararlı cemiyetler diye geçer kaynaklarda. Ama milli cemiyetler en güzelidir. Konya'da, Adana'da, İzmir'de, Trabzon'da, Erzurum'da her tarafta halk bir öğreniyor. Örneğin İzmir'in Yunanlara verileceğini, Erzurum'un Ermenilere verileceğini bir öğreniyor halk. Kendi kendine organize oluyorlar. Ama bak burada bunu dediğimiz zaman yine olay tam anlaşılmıyor biliyor musun? Halk bunu nasıl yapıyor? Ben sana arka planı söyleyeyim mi Recep'ciğim?
Nasıl hocam?
İttihat Terakki vardı biliyor musun? Liderleri yurt dışına kaçmıştı ama o parti buharlaşmadı ki.
Halkın içinde.
O partinin İzmir şubesi tabelasında ne yazar? İttihat ve Terakki İzmir şubesi değil mi? Tabelayı indiriyor. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. İşte aynen.
Şekil değiştiriyor.
İttihat Terakki şekil değiştiriyor. Değişik adlarla işte mim mim grubu gibi, efendim karakol teşkilatı gibi bir sürü böyle yararlı şeyler kurarak halkı ne yapıyorlar? Organize ediyorlar yani. İstanbul'da Milli Kongre diye bir cemiyet kuruluyor. Bak bu da yararlı bir cemiyet. Doktor Esat diye çok vatanperver bir adam kuruyor. Ama nasıl kuruyor biliyor musun? Böyle bir federasyon gibi. Mesela Cemiyeti kuruyorsun. İçinde belki altmış yetmiş tane küçük küçük farklı cemiyetler var. Mesela Milli Kongre Cemiyeti düşün. Alt tarafta İstanbul Kadınlar Cemiyeti, İstanbul Nakliyat Şirketi Cemiyeti, İstanbul Pideciler.
Herkes cemiyet.
Her taraf, yani herkes onun altına giriyor. Nasıl böyle sivil toplum örgütleri olur ya.
Evet.
Herkes o cemiyetin altına giriyor ve vatanı kurtarmak için beraber hareket etmeye başlıyorlar.
Beraber hareket ediyor.
Sen de belki Konya'da <laughs> Etli Ekmek Derneği olarak belki o Milli Kongre'nin içine...
Etli Ekmek Cemiyeti yararlı bir cemiyet kurabilirdik.
Evet, evet.
Evet.
O zaman bak Milli Kongre Cemiyeti'ni ve onun yaptığı işleri bir not edelim. Gazete kuruyorlar. İşgallerin haksızlığını tüm dünyaya duyuruyorlar.
Halkı birleştiriyor. Çünkü yönetim yok.
Bravo. Evet. Mesela İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. İzmir'de İzmir'in Türk olduğunu ispatlamaya çalışıyor. Erzurum'da Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Ellerine megafon alıyorlar. Bağırıyorlar bas bas. Diyorlar ki sakın ha kimse Erzurum'u terk etmesin. Ermeniler çoğunlukta olmasın diye. Çünkü Wilson demişti ki bir maddesinde eğer bir yerde kim çoğunluktaysa orası onun olacak demişti. Şimdi bizim Erzurum'daki Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin elemanları aldılar ellerine bir megafon, gazetelere kurdular. Halka sürekli şunu söylediler.
Gitmeyin.
Sakın ha gitmeyin. Gitmeyin ki burada ne yapalım abi? Çoğunluk bizde olsun. Bu şekilde halkı bilinçlendirdiler. Mesela Trabzon'da Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Gazeteler çıkardılar. Oranın Türk olduğunu ispatlamaya çalıştılar. Adana'da Kilikyalılar Cemiyeti. Adana'yı savundular. Yani anlayacağın halk bir mücadelenin içine girerek kendi kendini savundu. Fakat Recep'ciğim ben burada bir şeyin altını çizebilir miyim?
Ne hocam?
Bu cemiyetlerin bir negatif yönü vardı.
Ne hocam?
Bölgesel hareket ettiler. Bir merkezden yönetilmediler. Bunları birleştirecek bir ateş lazım.
Atatürk.
Atatürk. İşte Atatürk'ün şöyle derler. Atatürk mesela olmasaydı milli mücadele başlar mı? Başlardı. Olurdu bir şeyler. Ama parça parça olurdu.
Evet.
Onların organize olması çok zor olurdu. Atatürk'ün işte buradaki en büyük fonksiyonu onların hepsinin önüne geçip onların hepsini birleştirmesi.
Liderlik etmesi.
İşte Sivas Kongresi'nde Atatürk bütün bu cemiyetlerin hepsini birleştirdi.
Birleştiriyor.
Amaç ne burada Recep'ciğim sence? Tek bir yerden aynen.
Yönetilmesi ve hareket, hep beraber hareket etmek yani.
Aynen değil mi? Bir elin nesi var, iki elin sesi var demiş Atatürk. Evet Recep'ciğim işte böylece Sivas Kongresi'nde bütün bu cemiyetler birleşti yani. Bizimkilerin kurduğu bu cemiyetler var değil mi şimdi? Bağımsızlık isteyenlerin kurduğu bir cemiyetler var. Şimdi bir de ne var biliyor musun Recep? Bunların zıttı var.
Hocam.
Azınlıkların kurdukları var bir de.
Evet.
Onlara diyorlar ki bizim savunduğumuzun tam tersini savunuyorlar. Diyorlar ki hayır efendim Trabzon Türklerin değildir. Trabzon Pontus Rumlarındır. Pontus Rum devleti kurmak istiyorlar orada. Mesela orada bir cemiyet kuruyorlar. Adı Pontus Rum Cemiyeti. Diyorlar ki Samsun'dan Rize'ye kadar oraya kadar Rum devletidir. Onlar da onu ispatlamaya çalışıyorlar. Sonra İzmir'e dön. Mavri Mira Cemiyeti var. Bütün Ege'de, Batı Anadolu'da. Onlara diyorlar ki hayır efendim burası Türklerin değil. Burası Yunan'dır. Bilmem kaç tarihinde bizden <laughs> Türkler almıştı falan diye onu ispatlamaya çalışıyorlar ve o, o bölgenin işgalini bir anlamda kolaylaştırıyorlar. Adana'da, Adana biliyorsun Fransız işgalinde o bölgeyi Ermenilere dahil etmek isteyen, sonra Doğu Anadolu bölgesini Ermenilere dahil, dahil etmek isteyen Ermenilerin kurduğu Hınçak Taşnak diye bir cemiyet. Hınçak Taşnak.
Ne demek acaba?
Yani ne demek olduğunu ben de bilmiyorum ama bak şunu biliyorum. Bu cemiyet her türlü tetiş hareketleri deriz biz ona. Yani şiddete başvurarak halkı yıldırmaya çalışmış. Ve sonradan da bir partiye dönüşmüş. Ermenistan'da hala Hınçak ve Taşnak Partisi vardı ve bir ara iktidara falan geldi. O dönemde kurulmuştu yani. Yani Hınçak Taşnak Cemiyeti de özetle Doğu Anadolu bölgesini ve bugünkü Adana bölgesini kendi egemenliğine alıp bir Ermenistan kurmak istiyor. Görmüş olduğun gibi aynen Batan geminin malları derler ya.
Ortalık karışık. Herkes götürmeye çalışıyor.
Aynen, herkes bir şey götürmeye çalışıyor. Ve herkes dünya kamuoyunu kendi safına çekmeye çalışıyor. Bak, burası önemli.
İkna etmeye çalışıyor.
Aynen. Herkesin kendine göre bazı meşru sebepler oluşuyor. Hatta bir ara şöyle yapıyor Rum kiliseleri. Mesela diyorlar ki İzmir'de biz bir nüfus sayımı yaptırdık. İşte atıyorum bir milyon yüz bin Rum, beş yüz bin Türk var.
Yalan.
Yalan. Anlatabildim mi? Bu tarz böyle kamuoyunu da yanlış yönlendiren şeyler yapıyorlar ki orası onların olsun diye. Çok ilginç bir şey var Recep.
Ne hocam?
Yine bizim Türklerin, Müslümanların kurduğu ama Kurtuluş Savaşı hesabına çalışmayan, onların da kendi aç- açısından bazı dertlerinin olduğu, kendi kamuoyunu oluşturmak istedikleri bazı cemiyetler var. Mesela İngiliz Muhipleri Cemiyeti.
Mesela.
Duydun mu hiç Recep bunu?
Hiç duymadım, ne ola ki?
Abi adamların derdi şu. Diyorlar ki biz kardeşim biz bittik. Osmanlı Devleti artık bitti. Biz ancak ve ancak İngiliz mandası altında yaşayabiliriz.
İngiliz.
Manda ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Himayecilik, yani sömürgecilik gibi bir şey. Kumandayı bilirsin değil mi? Uzaktan kumanda.
Evet.
Uzaktan yönetmek. Kumandan, manda.
Evet, evet.
Uzaktan yönetmek. Ne yapar? Orduyu yönetir. Komutan aynı kökten gelir. Manda da aynı kökten gelir. Yani bir devletin başka bir devleti yönetmesi.
Yönetmesi.
Düşün, adamlar diyorlar ki biz kendi kendimizi yönetemiyoruz. Ya şu kadar borcumuz var, bu kadar bilmem neyimiz var. E bizi kim yönetsin abi?
İngiltere.
İngilizler. Bakar mısın? Bir tane de...
Onlar umudu kesmişler hocam.
Ya evet evet. Onlara çok sinirliyim Recep'ciğim ben. Gerçekten.
Yani hocam evet yani ülken duruyor orada, sen diyorsun ki İngilizler gelsin.
Ve bir tane daha var. Wilson Prensipleri Cemiyeti. Onlara diyorlar ki hayır efendim İngiliz himayesi güzel değil.
Amerikan.
Amerikan mandası olsun. Onlar da Amerikan mandasını savunuyor. Yani bağımsızlık kazansın, kazanılsın. İşte Kuvayi Milliye'yi destekleyelim. Kurtuluş Savaşı destek. Böyle bir hesapları yok. Mesela İslam Teali diye bir cemiyet var. Adı güzel. Tamam, İslam, İslam'da kimsenin bir sorunu yok ama onlar diyorlar ki bizi ancak işte hani eski İslamcılar vardı ya, onların bir araya geldiği işte halife bizi kurtarır. Abi halifenin o zaman tamamen teslim olduğunu görmüyor musun? Ne yapacak adam?
Evet evet. Şu an o durumda değil yani, öyle bir gücü yok.
Aynen. Ama öyle bir işte kamuoyu oluşturmaya çalışmışlar. Sonra bir tane daha var. Sulh Selamet Osmaniye diye. Onlar diyorlar ki aynı İslam Teali gibi Osmanlı padişahına bağlı kalalım. Onun dediklerinin arkasından gidelim. Güzel de bir barış anlaşması yaparsak yırtarız. Bunlar da onu konuşuyor.
Ortalık büyük karışık hocam.
Yani var ya mesela ya Kürt Teali diye bir cemiyet var.
Herkes bir şey söylüyor yani.
Onlar diyorlar ki biz işte doğuda güneydoğuda bir Kürt devleti kuracağız falan. Yani anlayacağın yıkılan bir sistem, sistem çöküyor. Şimdi yeni bir sürece geçeceğiz. Herkes ortaya bir fikir atıp pastadan pay almaya çalışıyor.
Pastadan pay almak için.
Ama burada bak bir şey söyleyelim Recep'ciğim.
Ne hocam?
Bu olayı pek kimse bilmiyor. Arka planda kalıyor ama çok önemli bir şey var. Hani bu İngiliz muhipleri, Wilson prensipleri, hani mandacılar vardı ya.
Evet evet.
İşte İslam Teali, Sulh Selamet Osmaniye. Bunlar aslında İttihat Terakki vardı ya. Onun muhalifleri bunlar.
Bu otuz bir Mart zamanında olan.
Dolayısıyla onlar diyorlar ki bu İttihatçıları biz ülkeden kovalım. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nı isteyenler İttihatçılar oluyor. Karşı taraf onun muhalifleri de İstanbul'da bir anlamda işte İngiltere'yle anlaşalım, yok Amerika'yla anlaşalım, padişah peşinden gidelim diyenler de onlar oluyor. Yani düşün, sırf İttihat Terakki'ye düşmansın diye aynen Kurtuluş Savaşı'na destek vermiyorsun.
Kendi ülkenden vazgeçiyorsun.
Vallahi böyle. Tam olarak böyle yani.
Enteresan hocam.
Olayın bu yönü bak gerçekten Bugün de var biraz.
Yani her yerde.
Her yerde var. Bizim en büyük sorunumuz bu. Birbirimizle uğraşmaktan kendimize bakamıyoruz. Ülkeye bakamıyoruz. İşte bütün bu ortamda ortaya çıkan sonuç şu. Bir olay olacak. Dananın kuyruğu kopacak.
O belli.
O belli ama kim kazanacak? Milliciler mi? Kurtuluş Savaşı'nı destekleyenler mi? Karşı taraf mı? İşte bu manzarayı umumiyenin kaderini belirleyecek adam bir yerlerde mayalanıyor.
Ne yapıyor acaba?
Mustafa Kemal şu an İstanbul'da bu olaylar olurken aşağı yukarı İstanbul'da Şişli'deki evinde, bilir misin?
Şişli'de mi oturuyormuş?
Şişli'de tabii. Şişli'de ev, bugün müze orası. Pembe bir ev var. Sanırım üç, üç buçuk katlı bir yer. Şişli'de Taksim'e giderken solda. Şişli Camisi'ni bilir misin?
Evet.
Onun karşı çaprazında, oraya yakınlarda.
Hocam o kadar Şişli Camii mesela biliyorum. Mesela onu bilmiyordum. Atatürk'ün orada evinin olduğunu bilmiyordum.
Ya evet, evet. Büyük binalar arasında kalmış. Pembe çok şirin bir yer. Bugün müze. Atatürk orada. Kim var yanında? O zaman en büyük paşaları var. Onlarla beraber ne yaparız da artık biz bu işi kotarırız ama ortak çıkan fikri söyleyeyim mi?
Bu işi kurtarırız.
Bu iş İstanbul'dan olmaz.
Olmaz.
Çünkü İstanbul tamamıyla etki altına girmiş durumda. Tamamen fiil olarak neredeyse işgal edilmiş durumda. Biz bunu ne yaparız abi?
Anadolu.
Evet. İşte onun planlarını yapıyorlar. Bir sonraki sohbetimizde onu konuşuruz Recep'ciğim. Şimdi biz seninle bugün ne gördük? Ne konuştuk?
Ortalık büyük karışık.
Evet.
Her yerde cemiyet var. Atatürk de o sırada Şişli'de evde oturuyor.
Evet, Şişli'deki evinde evet Anadolu'ya geçme planları yapıyor.
Biz ne yaparız diye düşünüyor.
Unutulmaması gereken halk, evet mandacılar var, milliciler var, yani Kurtuluş Savaşı'nı destekleyenler var, padişahçılar var.
Mandacılar var.
Ama aslında bunların hepsinin altında da İttihatçı ve onun muhalifleri olan Hürriyet ve İtilaf diye o zaman adı böyle bir şey var.
Evet.
Bunun altını çizelim yoksa olayı anlamamış oluruz yani.
Doğru doğru.
Recep'ciğim şimdi gel bu konuyla alakalı seninle beraber bir soru çözelim mi?
Çözelim hocam.
Çözelim Recep'ciğim. Harikasın. Bakalım ne diyor? Hangisi diyor kurulan milli cemiyetlerin özelliklerinden biri değildir diyor. Soru olumsuz.
Eksiği koyduk.
Eksiği koyduk. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması ve uygulanması karşısında Türk halkı hiç kimseden emir ve talimat almadan vatanını, toprağını savunmaya başlamış ve milli cemiyet. Bu milli cemiyetler neydi? İşte Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk, İzmir Müdafaa Hukuk, Kilikyalılar, işte Konya Etmek Sevenler Derneği gibi cemiyetlerdi.
Evet.
Bunların özelliklerinden biri değildir. A. Kendi bölgelerini koruma amacıyla. Evet.
Niyet bu.
Evet. Herkes kendi bölgesi. Mesela Trakya Paşaeli kendi bölgesi. Gönderdikleri telgraflar ve düzenlediği mitinglerle işgalleri protesto etmişlerdir.
Doğru.
Mesela Sultan.
Halide Edip Adıvar.
Mesela mitingler var. Onun daha niceleri var. Bağımsızlık duygusunu hareket etmişlerdir kesinlikle.
Yüzde yüz.
Allah'ın emri zaten. Topyekün mücadele yöntemini benimsemişlerdir.
Yok.
Heh, ne demek topyekün?
Hep beraber.
Hep beraber değil.
Bunlar yok. Hepimiz ayrı ayrı bölgesel.
Bunlar bölgesel. Bunun altını çizelim değil mi Recep'ciğim?
Tabii.
En önemli yer burası.
Henüz bölgesel.
Henüz bölgesel. Bravo sana.
Hocam süper.
Süper Recep'ciğim. Bugün ne öğrendik Recep'ciğim seninle? Biz halkın işgallere karşı verdiği tepkiyi öğrendik. Bu arada memleketimizi, ülkemizi parçalamak için kurulan azınlık cemiyetlerini öğrendik. Onlar hangisiydi? İşte Ermenilerin Hınçak, Taşnak, İstanbul ve Ege'de, Mavri Mira ve Pontus Rum Karadeniz'de.
Hocam güzel. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Recep'ciğim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.